Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Selam, dur! İleri, bak!
2023 yılında Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda görevli olan şehit meslek hayatı boyunca başarıyla görev yapmıştı. Evli ve iki çocuk babasıydı. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.
Hak ve hukuklarınızı Allah rızası için helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Evet değerli kardeşlerim, Rabbim cümlemizden razı olsun.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah Allahu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Vurulup şehit olan kardeşimizi yolculuğa uğurluyoruz. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rab. Resulullah'a komşu eyle. Onunla beraber Resulullah'ın şefaat bayrağı altında haşr-ı cem olmayı şu anda amin diyen bizlere de ve geçmişlerimize nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, şehidimizin geride kalan annesine, babasına, eşine, çocuklarına sabır metaneti ihsan eyle ya Rabbi. Evet değerli kardeşlerim, saygı atışı olacaktır bilginize.
Hayatı boyunca bu kutsal şanlı bayrağımız için mücadele veren başkomiserimiz, şehidimizin emaneti olarak sonsuza kadar saklamak üzere bu şanlı kutsal bayrağımızı amcam size teslim ediyorum.
Mustafa Bey.